Manuş Baba Sevda yapar mısınız? Vefa Kaya çok istendi Manuş Baba. Bakalım Manuş Baba'yı ilk defa sizle beraber dinleyeceğim. Manuş Baba. Gerçek isimleri mi bu şarkıcıların arkadaşlar? Yoksa böyle
Yeni yeni söylemeye başladığım şarkılardan birisi var.
mahlas mı bunlar?
Sevda.
Ya bu geçmişin arabesk şarkıları tekrar tekrar gündeme geliyor. Versiyonlar değişiyor. Arkaya davullar geliyor. İşte <laughs> bileyim davullar çıkıyor. Bir dönem böyle senfonik yapmaya çalışıyorduk her şeyi. İşte yaylılar maylılar. Müzik zevkleri değişiyor. Dönemler değişiyor. Fakat arabesk müzik her zaman gündemde.
Gibi, saçları alev gibi, gözleri rüya gibi,
Evet, şimdi okuyuş girişinde bir takım küçük detonelerimiz var. Hani bunları önemsemiyoruz. Önce bir ses rengine bakalım. Bir bariton gibi bir ses rengi. Bir bariton renk gözüküyor şu an girişinden. Biraz seslerine özen göstermeden girmiş. Dikkat pek etmemiş.
gözleri rüya gibi.
Bu çarpmaların arasında küçük kaymalarımız var.
Güzelsin hayallerle,
Seslerde de sesler bayağı kaybolmuş.
özlenen cennet gibi.
Bir içeride koyu renk tutma var.
Ne kadar gizlesem de,
Yani okuyuşun içinde çok fazla sürtone var arkadaşlar. Çok detone var. Çok sesler kayıyor. Ya biliyorsunuz artık biz kanal olarak şunları açtık buradaki sohbetlerimizde. Yani şarkıcı şarkı içinde dedik ki gerektiğinde hissettiği şekilde detone olur. Sesleri zaman zaman yapabilir, kaybedebilir, olur. Fakat genel duyguyu yitirmemek. Fakat sürekli bunlarla karşılaştığınız zaman ya bu sefer böyle bir histen çok ben şey düşünmeye başlıyorum. Yani şarkıcı özensiz davranıyor. Yani hiç nasıl diyeyim? Şarkıcı şarkıcı gibi davranmıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
ne kadar yok desem,
Şimdi bu yok kapalı ağızla üst tarafa doğru ses sıkıştırarak yaptığı bir şey.
kadar yok
Yok yani böyle bu şekilde hani konuşursak o pozisyonda yok gibi bir yer. Bizim teknikler sırasında çalıştığımız şeyler arasında yani biraz daha rahat ve ne kadar yok daha rahat bırakabileceğini hep düşünürüz. Yok ama şarkıcının stilidir. Çok fazla da bir şey demek istemiyorum. Çünkü yaptığı şey çok yanlış da değil.
desem de,
Ama çok fazla detone var ya. Yani çok rahatsız edici boyuta ulaşıyor.
hayalinki gibi Yaşıyor gözlerimde.
Bes bölgelerinde daha koyu bir rengi olduğunu görüyorsunuz.
Sevda, sevda, sevda.
Geçiyorum.
Yaralı ceylan gibi.
Yani şimdi ben bu videoyu Manuş Baba ses analizi olarak yayınlasam eminim ki bir sürü hayranı, bir sürü seveni bana diyecek ki ya hocam bula bula bu şarkısını mı buldun? Adamın çok iyi okuduğu şarkılar var. Sana gönderilen bu mu? Yani sen de bunu mu analiz ettin? Yani ben şöyle sadece diyebilirim. Ben bunu yayınladığım zaman sonuna şunu eklerim. Bu buradaki verdiği, yani konserde söylediği bu Sevda parçasını okuduğu hali kötü. Kötü. Kötü bir performans bu. Bence kötü bir performans. İşte dediğim gibi yani bu şarkılar eski zamanın arabesk şarkıları yani Sevda, Sevda falan. Bunlar böyle versiyon versiyon günümüze taşınıyorlar. Yeni gençlerle buluşuyor bu şarkılar. Aslında bu kötü bir şey değil, bu güzel bir şey. Böyle genç seslerinde, genç yetenekli seslerinde bunları tanıtması bence son derecede güzel. Yoksa insanlar gerçekten geçmiş dönemdeki iyi şarkıları bilmiyorlar, haberdar olmuyorlar. Biz İzmir buluşmasında öyle sohbetler ettik ki Fatih Erkoç'u tanımıyordu bazı arkadaşlar. Hadi canım demeyin. Yani Fatih Erkoç'u tanımayan Kani Karaca'yı asla bilemez. Yani Kani Karaca'yı bilemeyen atıyorum Itri'yi hiçbir zaman duymamıştır ve sonsuza dek duymayacaktır. Bereket şarkıcılar sayesinde bu şarkılar hep gündeme taşınarak bir şekilde çok genç bir dinleyicisi olduğuna inanıyorum Manuş Baba'nın da. Onların sayesinde bu dinleyicilerle buluşuyor. Bu çok güzel bir şey. Ama ben işin sadece teknik kısmına geçersem ben teknik olarak çok yetersiz buldum. Açık fikrim bu. Yetersiz buldum. Okuyuşunda son derece fazla detone var. Çok özensiz şarkı söylediğini düşünüyorum. Bunun haricinde yani böyle. Bu şarkıda böyle. Belki çok daha iyi performansları vardır. Fikrim bu. Peki.